Evet, önce cümleden hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Bu güzel ülkemiz ekonomik yönden adeta Sırat Köprüsü'nden geçerken doların on dört liralara kadar yükselip bütün tabiri caizse orta direği ve orta esnafımızı vururken yine enflasyonun yüzde yirmi bir oranlarına çıktığı günlerde ve pandeminin süreci başladığından bu tarafa en büyük darbeyi alan, yeri geldiğinde iş yerlerini kapatan berberlerimiz, yine onları temsil eden Sayın Başkanımın bulunduğu bu güzide toplulukta Hüseyin kardeşimin, Hüseyin Delibaş kardeşimin cesaretle bunca olumsuzluğa rağmen yeni bir mekan açmasını, Yeşilbağlar mahalle halkına hizmet vermesini gerçekten takdir ediyorum. Alkışlanacak bir durum. Bu gibi zor şartlarda yeni bir mekan açmak her yiğidin değil, er kişinin işi. Onun için takdir ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.
Yarın belki kendisiyle birlikte bir veya birden fazla kişiye ekmek de verecek. Bu açılıştan sonra kendimi tanıtayım. İsmim Remzi Doğan. Demokrat Parti Buca İlçe Başkanıyım. Yeşilbağlar'a özellikle geldim. Hatta şöyle bir baktım, muhtarımı da gözüm arıyor.
İlhami nerede? İlhami yok ki.
Evet, yok mu İlhami Bey? Çünkü çok sevgili dostum burada olmasını arzu ederdim.
İlhami, İlhami şu çorbanın peşinde. Başka bir şey peşinde değil İlhami.
Bayağı bir bak Yeşilbağları, Doğan Haber'in de aynı zamanda.
Başkanım ben size söylüyorum. Ben İlhami üç, üç, üç tane muhtar ben yapmışım İlhami'yi.
Evet, şu anda Doğan Haber'in de e, ha, Doğan Haber'in, Doğan T V'nin, Doğan Radyo'nun da sahibi.
Ama bundan sonra bir tane o yoktur İlhami'ye.
Şu anda e, arkadaşlarımız çekim yapıyor. Şöyle e, bir dolaşım yaptı, bir güzel topluluğu. Çünkü televizyonda da çıkacaktı.
Tamam başka sıkıntı yok.
Şimdi Demokrat Parti İlçe Başkanı Remzi Doğan.
Hayırlısı.
Önce tanışalım. Fakat kısaca şunu söylemek istiyorum. kırk yedi mahallemizden oluşuyor Buca'mız, altı yüz bir nüfusu var. Bu göreve geleli aşağı yukarı üç ay oldu. Sağ olsun Genel Başkanımız, o genç günümüz Fırat'ın süvarisi Gültekin Uysal tarafından, başkanlık divanı tarafından göreve getirildi. Neden? Farklı düşünüyorsun, farklı bakıyorsun. Buca'nın tarihini yazan insansın diyor. Milattan önce üç bin yıllarından başladım, günümüze kadar Buca'nın tarihi dört yıl çıkacak.
Sayın sevgili başkanım. Yakında dağıtacağız. Bu bir. Doğan T V'nin sahibiyim. Demokrat T V'nin sahibiyim. İki radyo, iki televizyon, iki gazetemiz var. Bunlar sizin için var. Neden? Şu anda çekim yapıyor. Bir televizyon kanalında bir saniyelik reklam fiyatına bile güç yetmesi mümkün değil. Bundan sonra Demokrat Parti stüdyolarında ilk defa esnafımız canlı canlı derdini anlatacak, anlattığı gibi.
Aynen öyle.
Sorunlarını rahat dile getirecek. Hangi partili olursanız olun. Hangi görüşe sahip olursa olun. Yeter ki Bucalı olun.
Aynen öyle.
Yeter ki Buca'ya hizmet edelim hep birlikte. Yeter ki nefes alalım. Önce Buca'yı alacağız diye iddialı bir sloganımız var. İçini yakında dolduruyoruz. Haberdar olacaksınız. Yazılı gazetelerimiz böyle esnaflarımıza gelecek. Yerinde naklen tüm dünya, Papua Yeni Gine dahi yeşil bağları izleyecek. Bundan emin olun. Washington'da izleyecek. Çünkü yepyeni bir bakış açısı getirin, bize güç verin, kuvvet verin, destek verin. Neden? Klasiğin dışına çıkın. Çok iddialıyız. Birileri Buca'yı tanımaya çalışırken biz Buca'yı dünyaya tanıtacağız. Bundan emin olun.
Evet.
Sevgili kardeşim Teşkilat Başkanı Harun Zeydanlı sizin mahallenizde yetişmiş büyümüş. Dedi ki başkanım rica ediyorum. Ne demek rica? Olur mu? Görevimiz bu. Geldik hep birlikte sağ olsun Berberler Odası Başkanımız ve yardımcılarla birlikte diğerleri arkadaşlarla hayırlı uğurlu olsun. Nasibi bol olsun.
Sağ olasın.
Yeter ki bizden isteyin.
İnşallah. Rabbim Allah Allah'ımı utandırmasın kurban olayım.
Allah razı olsun hepinizden. Manevi desteklerinizi esirgemeyin.
Eyvallah.
Sağlığınız, varlığınız olsun. Başka bir şeye hacet kalmaz.
Hepimizin inşallah.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim.